Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Welcome to another episode of Bitcoin Crypto Guy. I just got back from the gym in my apartment.
Az önce binamdaki spor salonundaydım.
Now into the um,
Şimdi Bitcoin'e ve Ethereum'a gideceğiz ve B N B'ye de bakmaya çalışacağım.
Ethereum and I'll try to
Çünkü B N B'deki trade'im hala aktif ve devasa kârda.
those trades
Öte yandan dipten bu yana borsada Google, Meta, Tesla ve T S M alıyorum.
Lately, I've been investing in T S M stocks, Bitcoin, Ethereum, M C R T, B N B, F X S.
Kriptoda ise Bitcoin, Ethereum, M C R T, B N B, Uniswap ve F X S alıyorum.
Those are the main ones that I'm investing in at the moment.
Bence esas para kazanmak için en güzel fırsatlar şu anlar, çünkü şu anda her şey çok düşmüş durumda.
Where I see opportunities right now to make lots of money um, in the markets is
Öte yandan bildiğiniz gibi MagicCraft Play to Earn oyununun kurucusuyum.
the founder of M C R T, um, investing in tech stocks because they got very overly heavily sold.
Buna dayanarak bence teknoloji şirketlerine yatırım yapmak da çok mantıklı. Çünkü hem teknolojik bir şey inşa ediyorlar hem de inanılmaz düşmüş durumdalar.
Investing in Bitcoin, um, crypto because they got very overly sold.
Aynı şekilde kriptoda da her şey yüzde yetmiş ila yüzde seksen civarında düşmüş durumda.
Starting new products that also went down a long time ago, so great it's these these key points.
Şimdi sizlerle zengin olma yolunda öğrendiğim iki anahtar maddeyi paylaşmak istiyorum.
Digital reoccurring monthly subscription.
Birincisi dijital ürün, ikincisi ise yenilenen aylık abonelik.
A digital product, meaning why it's powerful?
Peki dijital ürün niye bu kadar güçlü?
Because you don't need to create every time you sell it, you don't need to create it again.
Çünkü her satış yapıldığında ürünü tekrardan baştan oluşturmaya gerek yok.
You have no cogs, there's no cost of goods sold.
Yani satılan mallar maliyeti yok.
So digital products are reoccurring low monthly subscription.
Peki yenilenen aylık abonelik niye bu kadar güçlü?
For example, think Netflix, Spotify, they charge a small amount per month, but millions of users, and they have a very stable recurring monthly income.
Mesela Netflix ve Spotify'a bakarsak aylık aboneleri çok düşük fakat milyonlarca kişi kullandığı için çılgın kar elde ediyorlar.
Let's jump into for Bitcoin now.
Bu arada bin dolara, iki bin dolara ve hatta beş yüz dolara bile uygulama yapmak mümkün.
And you can make apps, by the way, for one thousand, two thousand, five hundred dollars even. You can make a lot of money on very minimal cost to be used by a
Uygulamanın ne kadar kişi tarafından kullanıldığına bağlı olmak üzere çılgın paralar kazanılabilir. Şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak M C R T'de bugün çok güzel bir yükseliş vardı.
into the market. M C R T randomly had a mega pump today. It's up two percent today. But you can see, uh, it doesn't show on this chart, but on one chart, it went all the way to sixty-five cents.
Nedense bu grafikte göstermiyor fakat bugün sıfır nokta sıfır sıfır altmış beşe kadar yükseldi.
Um, this is M C R T since the launch on Gate.
Aslında token tohum yatırım aşamasındayken fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır üçtü.
It actually, the token actually first launched at zero point zero zero three to seed investors.
Özel yatırım aşamasında ise sıfır nokta sıfır sıfır altı idi.
Private was zero point zero zero six.
Yani ön satış fiyatından bu yana sadece yüzde otuz düşmüş ki bu ayı piyasasından önceydi.
So it's about thirty percent down from, um, from the public I D O. It's about thirty percent down, which was before the bear market.
Token'ın zirvedeki fiyatı ise sıfır nokta bir dolardı, yani on sent civarında.
At the peak, it ran up to around zero point one, ten cents.
Öte yandan M C R T azalan üçgeni yukarı yönlü kırmış durumda.
Um, descending trend line broke, but you have to do your own due diligence.
Bu arada tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
I am the founder of that project, so just keep that in mind.
Ben sadece kendi projemden bahsediyorum.
Uh, Coinbase and Tesla pumping a lot. I have a lot of Coinbase and Tesla stocks, which is beautiful.
Öte yandan Coinbase ve Tesla çılgınlar gibi pumplıyor ki dipteyken almayı başarmıştım.
I, I was buying a lot of Tesla at a hundred dollars, so that's up thirty percent, which is very nice.
Tesla'yı yüz dolardayken almıştım ve şu anda yüzde otuz yükselmiş durumda ki gerçekten harika.
T S M also was buying a lot of, it's very good. Let's jump into Bitcoin. Bitcoin twenty-one two six, which is amazing because it's not pulling back.
Şimdi Bitcoin'e gidersek Bitcoin şu anda yirmi bir bin iki yüz altmış dolarda ve o kadar da fazla geri çekilmemesi muhteşem bir haber.
On the longer term time frame, we have this big descending triangle that I've been talking about. Build pressure, build pressure, explodes to the upside usually.
Ve Bitcoin burada aylardır bahsettiğim alçalan takozu yukarı yönlü kırmayı başarmıştı ve fiyat hedefi ise yirmi beş bin dolar ve burada oluşabilecek potansiyel bir fincan ve kulp formasyonu var ki bu da gerçekten muhteşem bir haber.
In the short-term time frame, you're making a giant cup and handle here, like a very nice one. Look at that. Perfect stability cup and handle. And a pullback. This can be a big move. Cup and handles usually break out like this, as I teach you in the crypto masterclass and the Stock Guru masterclass.
Şimdi sizlere fincan ve kulp formasyonunu göstermek istiyorum.
Cup handle, it's a very bullish pattern that breaks to the upside, and the breakout, this distance, is the distance of this distance.
Fincan ve kulp formasyonu bu şekilde oluyor ve bu bir boğa paternidir ve genellikle yukarı yönlü kırılması beklenir ve kırılım hedefi ise fincanın uzunluğu kadar oluyor.
So if that cup and Handle on Bitcoin breaks to the upside.
Ve şu anda Bitcoin'de potansiyel olarak böyle bir patern oluşabilir.
I mean, can pull back more. Usually cup and handles pull back more, but Bitcoin doesn't seem to be pulling back.
Bunun için Bitcoin'in burada yirmi bin dolardaki desteği geri çekilmesi gerekiyor.
No one wants to sell their Bitcoin, but it can easily pull back to twenty thousand.
Ancak şu anda çekilmiyor ilginç bir şekilde çünkü kimse satmak istemiyor.
If this cup and handle um, pulls back, then we'll get a movement like this for Bitcoin, taking us to twenty-five thousand perfectly at our resistance.
Fakat potansiyel fincan ve kulp formasyonu oluşursa Bitcoin'deki fiyat hedefi görmüş olduğunuz gibi yine yirmi beş bin dolarla muhteşem bir şekilde uyuşuyor.
I'm here with Ron. He's a friend of mine and a very video.
Bu arada arkadaşım Ron geldi.
He's a V C, a very big V C in Dubai, and you have brilliant ventures, right?
Merhaba Ron, nasılsın dostum? Kendisi Dubai'nin en büyük V C'lerinden bir tanesi ve kolyeleriyle meşhur.
Yeah.
Evet, görmek ister misiniz? Gerçekten şahane ve şirketinin logosu da üzerinde.
This is the logo of his company. And what do you think as a V C?
Ron en büyük kripto V C'lerinden bir tanesi ve Ron dibi muhteşem bir şekilde tahmin etti.
You're one of the biggest V Cs in crypto that I know. What are your thoughts in the market? He called the bottom, by the way, we have a chat group.
WhatsApp grubumuzda yükselişin çok yakın olduğunu düşünüyorum demişti.
He messaged and random, like I said, I think a pump is coming.
Ve bunu söylediği zaman dibe gerçekten çok yakındık.
And it was the exact moment of the bottom. And also not long ago, with me and Slavik a few months ago, you said that the bottom would hold at the previous top of the crypto bull market, uh, crypto bull market in two thousand sixteen, which was seven hundred fifty billion.
Öte yandan birkaç ay önce Slavik'le yaptığımız videoda kriptodaki dönüş noktasının iki bin on altı boğa piyasasının tepesi olduğunu, yani yedi yüz elli milyar dolar olduğunu söylemişti. Onu da muhteşem bir şekilde tahmin etti.
And it held exactly there. What are your thoughts for the audience?
Peki şu anki düşüncelerin neler?
Um, I think uh, this mini um, bull cycle gonna end soon.
Evet, e, ben bu mini boğa cycle'ının çok yakında sona ereceğini düşünüyorum.
Uh, I think it's
Bana biraz e, Echo Bubble'ı andırıyor. Daha önce duymuş muydun?
it's like a resembling uh, echo bubble a little bit.
Echo Bubble'a çok benziyor. Echo Bubble derken yani ikinci bir dalga gibi mi diyorsun?
Um, echo bubble. Like a second, like a Like a continuous bounce.
Hayır, daha çok devamlılık gibi.
Yeah, you can you can Google it.
Yani Google'dan bakabilirsin.
Echo bubble.
Ben bu yükselişin bu şekilde bir hafta, iki hafta, maksimum üç hafta devam edeceğini düşünüyorum.
Um, so we can run like this for you know another one, two, three weeks max.
Fakat ayı piyasasında olduğumuzu unutmamak gerekiyor ve önümüzdeki seneye kadar kesinlikle ayı piyasası devam edecek.
But don't forget we are in a bear market, and we're gonna be in a bear market for the next year, for sure.
Bu yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor.
Um, so before halving a little bit, like it's gonna be in March or April or May twenty twenty-four, this is the best time to, you know, uh, accumulate and, and hold positions.
Bence uzun vade için en iyi pozisyon biriktirilecek yerler Mart iki bin yirmi dört, Nisan iki bin yirmi dört gibi halving'den tam öncesi. O zamanlar pozisyon ve varlık tutmak için gerçekten çok uygun, fakat şu anda biraz daha dikkatli olmak gerekiyor.
But now you have to be very careful. I still do believe we have a few more days slash weeks to run.
Tabii ki kısa vadede bu mini yükselişin birkaç gün ya da birkaç hafta devam edeceğini düşünüyorum.
Uh, you can guys make a lot of money out of it, uh, but be careful.
Kesinlikle burada güzel paralar kazanılabilir. Ancak uzun vadede tutulması mantıklı olmayan projeler ya da bir sonraki boğa piyasasının zirve noktasına kadar tutulması mantıklı olmayan projeleri tutarken gerçekten çok dikkatli olmak gerekiyor.
Don't lock your positions. Try not to stake positions that you don't want to hold them for more than, you know, uh, for if you if you if you have positions that you want to hold till the, the peak of the next bull cycle, yeah, for sure, do it.
Mesela ben bir sonraki boğa piyasasının zirve noktasına kadar tutmayı istemediğim bir projeyi şu anda tutarken iki kere düşünüyorum.
But if you wanna make, um, you know, um,
Kısa vadede para kazanmak için piyasaya ayak uydurmak gerekiyor ve çok dikkatli olmak gerekiyor bence.
money now, then be liquid, uh, take care.
Mesela piyasada yüzde on ila yüzde on beşlik düşüşle pozisyonları satmak mantıklı olabilir.
If the market is going down by more than ten, fifteen percent, you can sell your position because it can go, uh, down much harder.
Çünkü çok daha sert bir düşüş gelebilir. Fakat bence şu anda kısa vadede para kazanmak için, trade yapmak için, pozisyonlara girmek için güzel zamanlardayız.
But we are in a good time now. It's time to make money, it's time to trade, it's time to buy some positions.
Bakalım neler olacak göreceğiz.
Uh, yeah, that's what Are you gonna sell like your liquid, like your trading positions No.
Peki trading pozisyonlarından önümüzdeki birkaç hafta içinde çıkmayı düşünüyor musun?
in the next few weeks?
Hayır, çünkü senin de iyi bildiğin gibi ben pozisyonlarımın çoğundan iki bin yirmi bir Kasım Aralık civarında çıkmıştım zaten.
No, no, no. Because I, as you might know, uh,
Elimde ne var ne yok satmıştım. Elimdeki bütün varlıkları U S D T, U S D C ve diğer stable coin'lere dönüştürdüm. Ve geçen ay dibe çok yakın olduğumuzu hissettim ve tekrardan yatırım yapma kararı aldım. Şu anda önümüzdeki boğa cycle'ının tepesine kadar, zirvesine kadar elimde tutmayı isteyebileceğim projeleri tekrardan almaya başladım. Geçen yıl dönüştürdüğüm U S D T'leri ve U S D C'leri şu anda kullanmaya başladım ki bu güzel bir fırsat bence. Sevdiğim projeleri ve on ila on beş kat yükselebilecek potansiyele sahip projeleri almaya başladım. Bu yüzden kısa vadede ne olduğu benim için pek fark etmiyor. Kısa vadede ne olursa olsun bu varlıkları satmayacağım. Hatta bazılarını kilitledim bile. Yani şu anda amacım e, kısa vadede kar elde etmek değil. Yani kısa vadede trader yapmıyorum ki zaten hayatım boyunca hiç günlük trader yapmadım. Ben güvendiğim projeleri uzun vadede elimde tutmayı çok daha mantıklı buluyorum. Peki en kayda değer yatırımın neydi, hatırlıyor musun? Hmm, aslında birkaç tohum aşaması yatırımı yaptık diyebilirim. Bunlardan bir tanesi Elrond'tu. Hatta ilk yatırımcılarından biriydik. OneInch ve Near Protocol de aynı şekilde. Bunların hepsinde tohum aşaması yatırımı yaptık.
All of them are seed, right?
Bu arada token yatırımı derken şunu demek istiyor. Varlık piyasaya sürülmeden yatırım yaptı. A pardon, bu özel yatırımdı. Evet, o bahsettiğin şey özel yatırım oluyor. Yani token'ın piyasaya sürülmeden hemen öncesindeki aşamada yatırım yapmak. Tohum aşaması yatırım ise şirketin ilk kurulum aşamalarında yatırım yapmak. Yani belirsizliğin en yüksek olduğu dönemde yatırım yapmak. Tabii bu durumda birkaç bin kat yükselme potansiyeli oluyor. Evet, kesinlikle. Mesela Elrond'dan zannediyorum ki bin kattan fazla kar elde etmiştik. Çok başarılı bir tohum aşaması yatırımdı bizim için. Near Protocol de aynı şekilde. Evet, bunları söyleyebilirim. Bunlar hala aklımda. Aa, OneInch de onlardan bir tanesi bu arada. Evet, bu arada bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız. Peki şu anda en sevdiğim projeler ne? Hmm, evet, şu anda bence önümüzdeki boğa piyasasında da bir önceki boğa piyasasında olduğu gibi DeFi projelerinin çok iyi olacağını düşünüyorum. DeFi'de geçen ay bazı pozisyonlar almaya başladım ve tabii ki de devam edeceğim buna. Mesela DeFi'de bir anda yatırım yapma imkanı veren ve tabii ki de güvenilir projeleri gerçekten çok ama çok seviyorum. Ee, tabii ki de bunlara birkaç örnek verebilirim. Aklıma gelenlerden Aave mesela gerçekten çok beğendiğim bir proje. Synthetix yine aynı şekilde, Trax da yine aynı şekilde. Yani bu bahsettiğim projelerde lending, farming, bridging, yielding yapılabiliyor ki bu gerçekten çok güçlü bir şey bence.
Yielding. So they are very, very nice projects that support
Bu projeler gerçekten çok önemli ve güçlü projeler ve kendi araçlarıyla ve kendi platformlarıyla destekleniyor ve hatta bazıları DeFi için ekosistem oluşturuyorlar ki bu inanılmaz bir şey.
their own tools in their own platform ecosystem. So they are actually creating an ecosystem for DeFi. And um, yeah, I mean, I think those gonna be the driver for the next bull run.
Bence önümüzdeki boğa piyasasında en çok ses getiren projeler bu tip projeler olacak.
Uh, all of those platforms that I just mentioned, I see them as a blue chip uh, platform.
Bunlar bence çok güvenilir platformlar ve yatırım yaparken gerçekten kendimi çok rahat hissediyorum.
They will be worth uh, tens of, of, of billions.
Ve gelecekte, yani boğa piyasasının zirvesinde değerlerinin on milyarlarca dolar olacağını düşünüyorum.
Some of them already are, but most of them will be worth in the, in the peak of bull cycle, uh, tens of billions of dollars.
Bazıları tabii ki zaten on milyar dolar değerinde ve ben bu projelerin diğerlerine kıyasla biraz daha güvenilir olduğunu düşünüyorum.
And it's, I think it's relatively safe investment that can make uh, very nice reward for investors.
Ve tabii ki potansiyel olarak ödül de gerçekten çılgınca, yani inanılmaz bir şey.
So it's either safe and, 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 and the potential is crazy.
Hem güvenli, aynı anda hem güvenli hem de potansiyeli çılgınca.
And if you like talking to like some young boy, like your son's friend, and he told you, okay, what's like, if I have, how do I become rich?
Peki mesela şu anda bir genç ya da oğlunun arkadaşlarından bir tanesi sana nasıl zengin olabilirim diye sorsa ona ne derdin?
What do you say to him?
Hmm, evet, zannediyorum ki öncelikle başarısız olmaktan korkma derdim.
Um, first, I will tell him, dare to fail, because, you know,
Çünkü yani ilk başta başarısız olmak gerçekten çok doğal.
on the, the way to success never look like this, right?
Yani sen de biliyorsun bunu. Zaten başarıya giden yol hiçbir zaman bu şekilde olmuyor.
It looks
Genellikle bu şekilde oluyor, dalgalanmalar halinde ve sonrasında yükseliş oluyor, değil mi?
this, right? So you dare, you do, you create, you invest.
Mesela bir konuda çalışılır, bir şey ortaya çıkarılır ya da yatırım yapılır mesela. on dolar, yirmi dolar, yüz dolar fark etmeksizin yatırım yapmak gerçekten çok ama çok önemli.
Doesn't matter if you invest ten dollars or one hundred dollars or a thousand dollars. You invest, you risk your own money.
Ve yatırım yaparken burada riske edilen bir para var.
You learn from mistakes. You do a lot of mistakes.
Ve burada hatalar olacak tabii ki, başarısızlık olacak.
You, you fail sometimes.
Ve bu hatalardan ders çıkarmak gerçekten çok ama çok önemli.
But this is how any road to success looks like. There is no person in the world that, you know, whatever he did or whatever he touched was, uh, you know, a hundred percent success.
Zaten aslında başarı yolu bu şekilde. Yani dünyada ilk başta denediği işte yüzde yüz başarı sağlayan hiç kimse yok. Yani böyle olmaz zaten.
So dare to fail. It's okay to lose one hundred dollars.
İlk başta başarısızlık tabii ki de olacak.
It's okay to lose a thousand dollars, and it's okay to lose ten thousand dollars.
yüz dolar kaybetmekte sorun yok, bin dolar kaybetmekte sorun yok, on bin dolar kaybetmekte sorun yok.
If you wanna be rich, you, uh, you always have to, to, to know that you are risking something.
Amaç zaten bu hatalardan ders çıkarmak ve yatırım yaparken burada riske edilen bir para olduğunu da tabii ki unutmamak gerekiyor.
Um, I wouldn't suggest to risk it all.
Özellikle amaç zengin olmaksa ve bence paranın tamamını riske etmek de hiç mantıklı değil.
Um, I would say, okay, if you want to go into crypto and you want to make it big,
Mesela diyelim ki ben kriptoda zengin olmak istiyorum, kriptoda büyük paralar kazanmak istiyorum, amacım büyük, hayat değiştiren para kazanmak istiyorum.
at least, at least risk sixty percent of your entire, uh, assets.
Bu durumda bütün paramın yüzde altmışını riske etmek daha mantıklı olacaktır.
sixty percent, fifty to sixty percent.
Ya da yüzde elli ila yüzde altmış arası da olabilir.
This is if you wanna make it big.
Ancak amacım büyük miktarda para kazanmak değilse ve suyu test etmek istiyorsam bütün paramın yüzde beşi, yüzde onu ya da yüzde yirmi, tabii ki bu bana bağlı.
If you want to, you know, just test the water, try, then you can, you know, risk ten percent, five percent, twenty percent, depends. But if you wanna make it big, go big.
Bu kadar miktarı riske etmek daha mantıklı tabii ki.
Go big, at least keep to yourself forty or fifty percent of thing that you actually that you're losing
Fakat amaç büyükse en az yüzde kırk, yüzde elli riske etmek gerekiyor.
Tabii ki tamamını riske etmek neden mantıklı değil? Çünkü tamamını kaybetme riski var ki o zaman toparlanmak gerçekten çok ama çok zor olur. Ancak yüzde kırk ila yüzde elli riske edildiğinde ve kaybedildiğinde toparlanması biraz daha kolay bence. Çünkü orada bir hata yapıldı. O hatalardan belirli dersler çıkartıldı. Neyin yanlış yapıldığı anlaşıldı ve en önemlisi deneyim kazanıldı. Mesela diyelim ki yüzde kırkı kaybettim. Bu şekilde kalan yüzde altmışla toparlanmam biraz daha kolay olacak tabii ki. Hatta yüzde altmış kaybedilse bile bence kalan yüzde kırkla tekrardan toparlanmak mümkün. Ve tabii ki başarı geldiğinde ilk başta başlanılan hale göre gelinen durum gerçekten çok daha güzel olacak. Ve özellikle kriptoda başarılı olan insanlar iki kat üç kat kar elde etmiyor. Genellikle on kat, yirmi kat, otuz kat ve hatta bazen yüz kat kar elde ediyorlar ki gerçekten çılgınca. Harika. Çok teşekkür ediyorum Ron. Ve bu arada arkadaşlar Brilliance Venture'a bakmayı unutmayın. Özellikle Dubai'deyseniz. Evet, e, brilliance üç nokta com resmi web sitemiz. Web sitemize giderek portföyümüz hakkında, beraber çalıştığımız ortaklarımız hakkında, e, ekosistemimiz hakkında ve geçmişte yapmış olduğumuz tohum aşaması yatırımları hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Brilliance üç nokta com resmi web sitemiz.
Okay, let's jump back into the technicals now.
Evet, çok teşekkürler. Şimdi teknik analize geri dönelim arkadaşlar.
So we're going back in, and Bitcoin, um, it's coiling up.
Bitcoin'de oluşan bir boğa bayrağı formasyonu var ve aynı zamanda burada oluşan bir yükselen takoz formasyonu var ki bu biraz tehlikeli bir patern.
It's still a bull flag. It's got a rising wedge, which is continuation pattern, sometimes bearish, but not when you have like momentum like this.
Bazen ayı paterni gibi davranabiliyor fakat genellikle devamlılık paternidir ve piyasa bu şekilde uçtuktan sonra aşağı yönlü kırılacağını düşünmüyorum.
So I do still think we're gonna break out to the upside to the twenty-five K, and that's the very big resistance at twenty-five K. And where it's sitting right now is also one of the big resistance that I actually mentioned before it moved from sixteen K.
Ve bence yukarı yönlü kırılması halinde yirmi beş bin dolara kadar yükseliş gelebilir ki orası büyük direnç seviyesi.
This was one of the big resistance. You can see going back in the past, all the way to August, July, you can see that that was a big resistance point here.
Aynı zamanda şu anki güncel seviyede büyük bir direnç seviyesi ki on altı bin dolarda bundan bahsetmiştim.
That's where it's being held, but not much of a pullback. You can see here, all the way back to, to July, this area is heavy, heavy resistance for Bitcoin.
Çünkü görmüş olduğunuz gibi şu anki güncel seviye geçmişte defalarca kez destek ve direnç olarak karşımıza çıktı.
So that's why we're facing resistance, but no real pullback.
Fakat Bitcoin bu sefer o kadar da geri çekilmiyor ki Bitcoin'in çok güçlü gözüktüğünün bir göstergesi.
So people are not selling their positions. It's resisting, there is sell orders, but no pullback at the moment.
Kimsenin Bitcoin satmak istemediğinin bir göstergesi.
So let's see if it, my target is still twenty-five K for this run, which would, if it does break out seven percent with this bull flag move, we'll be targeting it around twentieth, twenty-first of January.
Ben Bitcoin'in bu paterni yukarı yönlü kırmasını bekliyorum ve yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefi yirmi beş bin dolar. Ve bu patern de alçalan takoz paterni gibi genellikle uzunluğun yüzde yetmişinde yukarı yönlü kırılıyor.
So let's see if in the next few days we get a breakout. It's a little bit soon, actually.
Yani yirmi ila yirmi bir Ocağa tekabül ediyor.
It could be delayed more, going even to February.
Fakat tabii ki kriptoda her zaman gecikme olabilir.
And if we look here, we can see that we are at that exact point of resistance.
Ben Şubat'a doğru yukarı yönlü kırılmasını bekliyorum. O yüzden bu kuvvetli direnci yukarı yönlü kırması gerçekten çok ama çok önemli olacak.
In the short term, where I would open trades is still taking the same setup as before.
Bu arada bence hala long açmak mantıklı.
Opening trade twenty thousand nine hundred ninety-five, stop loss twenty thousand eight hundred, take profit twenty-five thousand.
Aynen bu şekilde long açmayı planlıyorum.
It's risking a hundred eighty-eight to make four thousand two hundred sixty, which is a great risk to reward ratio trade, twenty-two times on your money, um, without leverage.
Stop loss yirmi bin sekiz yüz, trading açılacağı yer yirmi bir bin ve kar alma hedefi ise yirmi beş bin, dört bin iki yüz dolar kazanmak için.
So
yüz seksen sekiz dolar riske ediyorum. on x'lik kaldıraçta kırk iki bin, yirmi x'lik kaldıraçta seksen dört bin dolar potansiyel kar. İşte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde olacak. Ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz. Bybit linkine tıklarsanız full bonusun değeri otuz bin dolar. Kripto Master Kursun ve Telegram grubunun linki de açıklama satırında. Geçen haftaki yükseliş boyunca Telegram grubunda gerçekten çılgın karlar söz konusuydu. yüzde iki yüzler, yüzde sekiz yüzler havada uçuşuyordu. Bu arada sosyal medyada toplamda yüz seksen bin takipçiye ulaştık. Beni Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Tabii ki bu yükseliş boyunca benim hesaplarım da görmüş olduğunuz gibi pumplıyordu ki toplamda geçen hafta boyunca bir milyon dolara yakın kar elde ettim. En basitinden geçen hafta başında Bybit Trading hesabımda yüz otuz bin dolar vardı. Şu anda iki yüz dokuz bin dolar var ki gerçekten harika. Elimde beş nokta sekiz Bitcoin, sekiz nokta sekiz milyon M C R T, dört nokta bir Ethereum var ve Bitcoin ve B N B trade'lerim de hala aktif ve karda. Evet, şimdi bu videoyu bitireceğim arkadaşlar çünkü çok uzun bir video oldu. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada yirmi beş Ocak'ta Web üç sistemlerini M C R T'ye entegre edeceğiz. Ve bu da Web üç lobby sisteminin görüntüsü olacak ki gerçekten şahane gözüküyor. Play to Earn oyunumuz şu anda P C, Android ve iOS'tan beta versiyonları oynanabiliyor ki çok yakında Web üç sistemleri de geliyor. Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Piyasada son durum bu şekildeydi. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve bir sonrakiyle görüşmek üzere.